Yeni bir vlogtan herkese merhaba. Patates kızarttım, köfteler tamam. Saat beşe on üç dakika geçiyor. İşimizi bitirir bitirmez yani turumuzu atar atmaz geleceğiz. Salatamızı da yapacağız. Annem gelecek. Bir güzel akşam yemeği yiyeceğiz hep birlikte. Burada da güzel kuzum. Benim güzel, güller güzeli kuzum. Bak mamaların nerede? Ay ay. Ekmekler de tamam. Şimdi çıkabiliriz. Oğlum da geldi, paşam. Güzel oğlum. Hani seni de göstereyim. Aşkım, güzel gözlüm benim. Bakar mısınız benim oğlumun güzelliğine ya? Ay çok güzel bu Mişo. Bana bak Mişo. Mişo. Oğlum. Aşkım. Ah hiç sevmez. Kendini sevdirmeyi hiç sevmez ama ben bazen yakalıyorum arkadaşlar. Sıkıyorum sıkıyorum. Böyle yastık gibi mıncıklıyorum onu. Güzel oğlum benim. Biz turumuza çıktık arkadaşlar. Ay nasıl güzel serin. Böyle ufak yani öyle aman zaman soğuk değil. Ben tişörtleyim ve montumu giydim. Gördüğünüz gibi eşim mont bile giymiyor. <laughs> Ay ben üşüyorum büyük ihtimal. Ama güzel bir serin. Soğuk değil. Ay etrafı kimse temizlememiş. Eşim ondan <laughs> şikayetçi. Kimse diyor temizlemiyor bu dış kısmını bahçelerin. Bu yıl böyle bir kalmış. Oo, dolandınız.
Burada bizim eşekler var.
Var mı?
Yıllarca eşek konuşuyor.
Karıcığım konuşuyor. Olabilir. Vallahi her yerdeler.
Burasını zaten veriyorlardı aynı kiranda direkt yüz lira almışlar.
Vallahi kiraya veriyor diye adam.
Hmm.
Baksana ne çok uzamış otlar.
Burası bitmemiş ya.
Maşallah.
Muhtar içine bakmıyor.
Kiraz var Mehmet.
Yok.
Bak. Kiraz ağacı.
Olmuş. Olmuş.
Bizim şu komşuda vardı ya. Hiç alt dallarında yok. Bununla baktık. Üst dal. Bu kiraz mi vişne mi acaba?
Kiraz kiraz.
Kiraz mi?
Sarı kiraz.
Sarı mı?
Kırmızı değil.
Bak.
Doda sündüklensene bir tane hocam.
Olmuş. Göz hakkı. <laughs> Sen ye ben yeme. Bilirsin.
Sarı kiraz.
Sarı.
Hı hı.
Tatlı mı?
Bunlar çok tatlı oluyor.
Şu bahçeyi de aldılar. İlk yıl yaptılar. Öyle kolay değil o. Hemen bir daha kimse gelmedi. Öyle oluyor.
Bence adam bak kuvan sandığı her şey koydu buraya, bence adam asta bir şey.
Olabilir, yaşlıydı da.
Ama çoktan görmüyorum zaten. Bu, bu yan bahçede onun.
Evet, yan bahçede çok şey. Bir tabela vardı, bal satıyordu adam. Alıyorduk ama yok şimdi, ne tabelası var.
Ya asta bir şey oldu. Yok. Adam yok yani.
Yok yok.
Burada hep şey duruyor.
Kirazları da toplamıyor baksana.
Burada şey, şey duruyordu burada ya. Aa, romorku duruyordu burada.
Baksana ne olmuş bahçe.
Şurada bir yeni romorku vardı. Ve eski de var burada.
Bak buraları hiç biçmemiş. Yok o.
Yok yok. Bu da bizim arka kısım. Ben arka kısma gelmediğim için siz pek göremiyorsunuz.
Niye gelmiyor?
Niye gelmiyor? Fare kardeşler var. Burayı Mehmet Bey temizledi. Ben anlamam, ben karışmam. Şöyle kulübeyi de göstereyim.
Zeynep orada mı? Var mı?
Ha, orada. Orada Zeynep. Gidelim bakalım bahçemize. Ay cevizimizde cevizler var Mehmet. Var var. Bak gördüm. Toplayacağız bu yıl inşallah. Ay tahtayı nereye çıkarmış bunlar bak. Havlaya havlaya oradan çıkıyorlar. Pufi çıktı bir iki. <gasps> Bu kim? Karşıda köpek var.
Kara pufi.
Kara Pufi mi? Suzi o. Suzi.
Kara pufi.
Suzi içeride bir şey yapmıyor ama. Ha, yok dışarıda bir şey yapmıyor. Suzi merhaba. <laughs> Hi. Hi. Suzi. Hi Süße. Ay bakmıyor. Ne, hat keine Interesse. Şşt. Mama vereydim bak nasıl geliyordu. Ay. Güzel bahçem. Böğürtlenler sarmış avlumuzu. Kesmedik kasten. Yesinler olunca insanlar gelen geçen. Elma ağacıma bakın. Maşallah maşallah dolu. Şş, alo bekleyin bakalım dolandınız yine.
Şimdi başlayacaklar bav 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 bav.
Evet. İçeri girince havlıyorlar.
Çarptı bak köpek.
Ee, artık kendi alanlarındalar Mehmet, o yüzden. Kendi bölgelerini koruyorlar. Çakal susamış. Oy oy. Ah bahçem güzel bahçem. Çok güzel bahçem maşallah. Ahududu. Yedik biz.
Hududu mudu bilmiyorum ben.
Yok.
Gel gel.
<laughs> Yok. Ben saat dört gibi bitirdim arkadaşlar yemeği. Bu akşam yemeyeceğim inşallah. Tek öğün yapacağım. Bakmayın sabah götür, dünkü videoda götürdüm annemde de. Hadi bayram dediler. Ne tek öğünü bayramın ilk günü. Hadi dedim tamam. Ama kararlıyım, tek öğün yapacağım. Değil mi aşkım benim? Hadi bakalım. Oturalım kahvemizi içelim. Gülümüz tekrardan açmış, bir kuruduydu ya. Bakın kocaman kocaman açmış. Maşallah. Maşallah. Bunlar da ot. Saksıda gördükleriniz. Çiçek gibi olduğu için hiç temizlemedim böyle. Yeşillik olsun. Gidip de parasını çiçek alacağımıza. Değil mi kuzum? De. Ah bak boğaz oğlum, bak boğaz oğlum kemik bekliyor. Hadi bakalım kemiklerimizi de verelim, kahvemizi yapalım. Eşim çalışacakmış, ben oturacağım. Bir güzel daha dinlenelim. Yarın görüşürüz. Heh, Pufi hazır. Beklemedi. Bekçi.
Yeni bir günden herkese günaydın. Ah, ne yapıyoruz arkadaşlar? İşe gidiyoruz. Saat on bir buçuk. Saat on ikidenim normalde. Hazırlandım. Her şeyimi aldım mı acaba? Abo, bir şey unutmuşum. Tamamdır. Telefonumu unutmuşum. Burada ne var? Arkadaşlar krep yaptım. Sabahın köründe krep yaptım ve götürüyorum dönercilere. <laughs> Şöyle göstereyim. Yesinler diye. Biliyorsunuz yaparken çok çok yapıyorum. Çok fazla yapıyorum. O yüzden dedim ekstradan bir fazla yaptım da orada yesin işte, ablam yesin, çocuklar yesin. Oy. Gidelim bakalım. Çalışalım. Nasıl güzel güneşli. Bakın tişörtleyim. Görüyor musunuz? Eşim diyor iki adım şurada. Acaba dedim montumu alsam mı almasam mı? Bir rüzgar var serin. Ama bugün iyi verdikleri için şu an serin olabilir. on bir buçuk sonra daha sıcak olur. Hadi dedim mont taşımayayım. <laughs> Böyle. Hadi gidelim bakalım. Bugün ne yesek? Bugün hiçbir şey yemeyeceğiz. Arkadaşlar biliyor musunuz? Durun şimdi sokakta yani güzel çekim yapamam. O yüzden sizi şöyle bırakayım. Anlatayım hemen. Benim dermatit sorunum var ya, şu saç derisi falan hep e, kuruyor. Böyle dökülüyor. Kepekmiş gibi ama değil, dermatit sorunu ve yediğiniz şeyle çok alakalı. Biliyor musunuz? O sağlıklı beslenirken nasıl azalmıştı. Tamam kremler falan kullanıyorum. Evet, e, nemlendirici falan ama ona rağmen o kadar çok arttı ki bu saçlarımın buraları görseniz böyle, bilmiyorum kameradan görünüyor mu, böyle bir kabardı bir kabardı. Hep şu şekerli hamur yüzünden. <laughs> Kendimi motive ediyorum artık. Yemek yok, dün yedik ya, bitirdik. Tek öğüne geçtim. İnşallah inşallah. Şimdi dönere gidiyorum. Bunlara da diyeceğim. Ablama da diyeceğim. Hiç öyle bana oydu buydu olmaz. Aslında döner eti tam diyetlik, et yemem gerekiyordu. Yiyemiyorum işte ya. Yiyemiyorum. Şu eti yesem çok güzel zayıflası insan ama Protein işte. Eti yemiyorum ama yumurta yiyebilirim. Ne bileyim. Ya da döner eti. Ah bıktım. İnsanlar bıkıyor. Gerçekten bıkıyormuş. Ben dört gün çalıştım geçen hafta. Hepsinden böyle tattım ya. Şimdi canım hiç istemiyor. Ben bazen ablama diyordum döner salonum var işte. Yesene kız orada. Ay istemiyorum, görmek istemiyorum falan derdi. Aynen bana dört gün yetti. <laughs> Şu an oradan hiçbir şey görmek istemiyorum ama belki salatayla döner eti işte. Daha ne yiyeceksin değil mi? Saat dörde kadar çalışırsam büyük ihtimal orada onu yerim diye düşündüm. Düşündüm. Öyle ekmek arası döner değil. Tabakta salatayla <laughs> döner. Ay ay başımıza gelenler. Onu da yapamazsam eve gelirim. Kendime yumurta haşlayacağım. Ya öyle. Akşam böyle bir birazcık abarttım ama bayramdı. Bugün başlıyoruz. Bugün normal başlıyoruz. İki öğün yapmış oldum dün. Bugün tek öğün. Hadi bana kolay gelsin iki açıdan da. Hem iş açısından hem diyet açısından. Dönere girmemle gördüğüm manzaraya bakar mısınız? Nasıl yapacağız Yusuf tek öğünü?
Vallahi abla <laughs> ben bak şunu kendime ayırdım yemek için şimdi ben.
Baklavayla. Hani sen tek öğün yapıyordun? Bir de yazmış bana yorum, ben tek öğün yapıyorum.
Ben yazdırdım onu.
Ha, iyi yapmışım bak.
O ne yiyorsa ben onu yiyeceğim.
Bak Yusuf sana neler getirdim. Kokma. Afiyet olsun. Senden baklavalar ama ablan yemeyecek.
Wir müssen aufnehmen.
Ablan yemeyecek.
Vay.
Oo Leylüş'üm. Yer misin kız? Ah, kız ne oldu yani yemeyecektik?
Abla tek öğün senin.
Hani yemeyecektik? Allah.
Oo.
Hadi şimdi kokladın.
Tamam, ben tadına bakarım sana söylerim.
Kokladın kokladın koy kenara.
Ben bunun tadını biliyorum zaten.
Tamam.
<laughs> Ne güzel.
Tabak da benim bu arada.
Evet o yüzden getirdim. Hem sende kalsın.
Ben mi taşıyacağım eve?
Evet aynen. Hmm. Ben işi bitirdim arkadaşlar. Ablamdayım şu anda. Aras biraz rahatsız, okula gitmemiş. Ona pide getirdim. Rahatsız ama aynı teyzesi. Yani Amel'in önüne duramıyor. Burada da... <laughs> Oğlum. Oğlum dur. Bir şeyler vereyim şuna. Hani bakalım. Dur bakalım senlik neler var. Ay. Şurada yarım bir sosis var oğlum. Bunu vereyim mi sana? Al bakayım. Bunu da kapayamadım. Dur. Sosis kutusunu kapayalım.
Ne diyordum? İşi bitirdim. Zaten gittiğimde fazla öyle kesmek falan yoktu. Hemen bitirdik kesim işlerini. Saat iki, iki buçuğa geliyor. Karnımı da bir güzel doyurdum. Hani yemeyecektik. Hani döner canım çekmiyordu benim. Hiç öyle bir şey yok. Döner ekmeğine ama küçük, küçük döner. Döner koydum. Soğan ve peynir. Keşke sadece peynirli döner yapabilsem. Sadece onu yedim. İnşallah bugünlük idare edeceğim arkadaşlar. İnşallah. Dur oğlum. Elimi yıkadım. Çekil, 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 çekil. Sonra ablama dedim eve gidince sen bir git uzan falan dedi. Hani ne de olsa izinlisin Zeynep. Hani ihtiyaç da yok. Çünkü çocuklar ne yapacak diyor. Onlara iş bırakmıyorsunuz. Ne yapayım? İş yoksa ben de yokum. Ha, benim canım sıkılır, öyle duramam. Böyle işleri komple hallediyorum. Çarpı alayım. O zaman sen git dedi bana. Dedim bak iş yoksa gidiyorum ha eve. Dedim Derya'ya mercimek çorbası yapayım lokanta usulü. Ben yaptım sabah dedi. Sağ olsun. Bize gidince dedi doldur bir burkanı. Dedim tamamdır. Hmm, mis gibi koktu. Mis gibi koktu. Benimkilere de hmm, tavuk burger götürdüm Ali'ye. Eşime de küçük bir döner. Böyle atıştırsınlar. Yemeğim var benim. Akşam yapmıştım. Patates yemeğim var. Yeter mi bu kadar Derya'ya? Yeter. Oğlum. Oğlum verdim ya. Verdim ya aşkım sana. Öyle arkadaşlar, dinleneceğim şimdi günün geri kalanında. Belki uzanırım, uzanırsam uyurum. Uyursam çok kötü olur çünkü her zaman dediğim gibi tek öğün yapacağım diyorum, saat ikide yedim. iki çok erken, çok erken bitirdim. Akşama dayanamam büyük ihtimal. Ama elimden geleni yapacağım. Artık hibiskus çayı falan çok güzel iştah kesici. Onu içebilirim. Çaylar bulacağım, bulacağım bir çaresini çünkü olmayacak böyle. Gerçekten olmayacak. Tek öğünse tek öğün. Her ne yediysem yedim. Tamam, döner ekmeği yedim ama tek öğün tek öğündür. Ve sadece yemenle değil uykuyla da alakalı. Hmm. Onun da farkındayım. Geç saatlere kadar oturuyoruz. Saat bir oluyor, iki oluyor. Erken kalkma endişesi, telaşı yok. Ablam da diyor ama nereye, ne zamana kadar böyle yapacağız kız biz? <laughs> Hem yiyor götürüyor götürüyor, yumurta haşlamış sabah sabah. Hep mi böyle olacak? Dedim ya hep böyle olacak ya da etli butlu mutlu olacağız yani. Başka bir şey yok. Çaremiz yok. Etliyim, butluyum, mutluyum diye dolanacağız etrafta.
Yok. Ben birazcık birazcık o eski dengeme altmış bir altmış iki arası olmam gerekiyor. Çünkü çünkü niye? Çünkü canım öyle istiyor. <laughs> Bir sebebi yok. Daha rahat hissederim kendimi diye düşünüyorum. Daha hafif hissederim en azından. Öyle. Bezini de koydum ablamın. Bir yerde durumlar böyle. Şimdi çorbamızı da alalım. Gidelim evimize. Dinlenelim. Değil mi? Çakal girecek mi acaba içeri? Kapıyı açık bırakayım en azından. Ay ablacığım çiçekleri dizmiş buraya. Bakar mısınız? Kocaman bank yapmış. Değil mi? Çiçekleri oraya dizmiş. Ha, bu da Dimoş'un mamasını yiyor. Akıllı oğlum benim. Neredesin sen çakalım? Hı? <laughs> Ne yapsın? Ne yapsın? Aa, kameramın kapağı yok. Kameramın kapağı nerede? Ne yapmışım kılıfını? Ha, tamam. Dur, şu sizleri şöyle alayım. Hadi bakalım. Hadi bu sefer gidiyoruz. <laughs> Ablam dedi ben uyuyamıyorum, sen git uyu. Dedim ben de uyumayacağım. Uyumamam gerekiyor ama gene de bakacağız. Akşam uyuyabilelim. Havamız muhteşem. Gerçekten çok güzel bir havamız var. Oğlum sen gelmiyorsun benimle. Keşke alabilsem. Güzel oğlum sen burada bekle, tamam mı? Annesi gelecek. Herkes annesini arıyor. Cama çıkmış, camda bekliyor ablamı. Değil mi? Dün biz onu bıraktık eşimle. Bahçeden gelirken. Bir gitti o, kaçtı içeriye. Ya dedim bu öyle içeri girmez koşa koşa. Hayırdır dedim, annesi yoktu ya. Bir gidiyoruz cama hemen oturmuş bakıyor. Ablam gelene kadar, o araba şuraya park edene kadar böyle oturup bakıyor. Herkesin annesi. Oğlum, oh nasıl üzüldü şimdi gidiyorum diye, değil mi? Hadi git içeriye yat uyu. Bak, uyuyacak zaten, göz, gözlerini kapatıyor. Havamız güzel. Hadi inşallah böyle kalır ama tüm gece yağmış. Bir uyandık. İyi böyle gündüzleri yağmasın, gece yağsın, ne olacak? Yağsın işte, bahçenin de ihtiyacı var. Domateslerin, biberlerin. Ama gündüz bir böyle bir güzel olsun ya. Bizim de yaz geldiğini anlayalım, değil mi? Geldik bahçeye. Ne yapıyoruz? İlk işimiz kahve yapmak çünkü çünkü acıkmaya başladık. Ay uyumayacaktım ya, bir uzandım. Bir güzel uyumuşum arkadaşlar. Şu an saat altı. Yemek yiyeli dört saat olmuş. Saatleri sayıyorum. Saat saya saya zayıflayacağız. Oğlum. Bak Boğaz oğlum burada. Siz de farkındasınız değil mi? Fark ettiniz. Dur oğlum dur, kahve yapalım önce. Verdim birer kemik, şimdi bir daha istiyor. Kahvemizi de yapalım. Ne istiyorsun sen?
Hah, gel. Gel. Hadi bakalım. Hangi bardaktan kahve içsek bugün? <laughs> Her yerimiz bardak. Şu yeşilinde mi içsek? Of, yıkıyorum yıkıyorum, toz oluyor bunlar ya. Var ya, sersem gibiyim. Saat beşi çeyrek geçe kalktım. <laughs> Sersem gibi oldum. Hayır oğlum. Gitti. Bak iki tane verdim. Git işine. Hemen bir kahve yapayım, kendime geleyim. Sizler ne yapıyorsunuz kızlar? Diyet yapan var mı? Beni de motive etsin. Diyet yapan var mı? Nasıl diyetler yapıyorsunuz? Bugün bir araştırdım. Hayır oğlum. Bir araştırdım böyle yumurta diyeti falan. Ay, bir haftada beş kilo yedi kilo falan. Şöyle şeylere gelemem ben de. Yani farkındayım o neyin ne olduğunu. Zaten haftada beş kilo falan versen dördü ödemdir. Ama ne bileyim, tek öğün. Bu akşam beni bayağı uzun bir gece bekliyor. Yani onun farkındayım şu anda. Saat altıdan sonra da çay falan içmek sakıncalı. Yani tavsiye etmiyorlar. İçeceksen gündüz iç, değil mi? Ama bir şekilde suyu artık dikip dikip şişeyi. Hmm, cereyan yaptı. Çok rüzgarlı ama üzerime hiçbir şey almadım. Şu var uzun ninni. Dedim orada bir tane yedek var ya. Dedim onunla idare ederim diye düşündüm. Oğlum deneyeceğiz ya. Yarın sabah tartılayım mı? Bakalım nasıl olmuş. <laughs> Bakalım ne yapmışım diye. <laughs> Ay altmış dört kaçtım ben? altı yüz müydüm? yedi yüz mü? Öyle bir şey. altmış beş ol-, oluyormuşuz. Yok, abartmadım. Bugün gerçekten bir döner ekmeği ama tamam da o kadar daha da bir şey olmaz. Bu akşam aç yatarsam yarın bir tık az çıkmış, çıkma ihtimalim var. Bir tık. Bir tık. Ödem atamıyoruz. Yediğimiz onca çikolata. Şimdi ablam ha, kursta bugün İngilizce kursu var. Pazartesiymiş bugün, ben unuttum onu. Aldım patileri geldim. Mehmet de yamuk mu uyumuş, ne olmuş bilmiyorum. Tutulmuş şuraları. Ona giderken anneme uğramam gerekiyor. Annemin var ya o ağrı kesicileri, onlar çok iyi geliyor böyle tutulmalara. Diklofenak Duo. Bulgaristan'dan babamın gönderdi. Onlardan birkaç tane alayım, evde bulunsun. İşte ablam da yok. Ben de yapayalnız. <laughs> Yapayalnız geldim buralara. Geldim. Oh.
Tamamdır. Çok kaynatmayalım. Sonra soğuyana kadar. Yine çok kaynatmışım ama. Maşallah. Maşallah bana. Bu kahve içersem bugün burada ama içme ihtimalim var. Çünkü uykuluyum hala. Böyle bir başım bir sersemledi. Keşke uyumasaydık ama tadını çıkaralım işte. Tadını çıkaralım. Sonra çok ararım bugünleri. Hep diyorsunuz ya bana, bakın hiçbir şey yapmıyorum gerçekten. Yapmıyorum derken birazcık yaptık ya ama camlar vardı, perdeler vardı. Öyle kaldı. Dedim Zeynep, yıkamıştın o perdeleri. Camları sileceğim. Yarın yağmur yağacak. Yarın da beklemez. İki saat sonra yağar. <laughs> Öyle öyle kendimi avutuyorum. Yani ne gerek var, yorma kafanı dedim. Ve yormuyoruz. Şimdi gidiyoruz kahve içmeye. Tüm gün relax. Birazcık ablamda çalışıp, aha evde oturmuşum çalışmışım. Ha ablamda bari bir faydam olsun. Çünkü evde kalırsam evde de hiçbir şey, yani biliyorum oturamayacağım. Böyle rahat rahat oturamayacağım çünkü. Böyle gidiyorum, hem ablama yardımcı olmuş oluyorum, hem bana bir hmm, hareket oluyor diyelim. Hem güzel güzel şeyler yiyoruz. <laughs> Of of. Hem öyle hem böyle. Bugün de bitti. Bitti sayılır. Benim için daha şimdi başlıyor. <laughs> Uykudan kalktım ya, eve gidince acaba ne yapayım? Ne yapayım eve gidince? Bakacağız. Bugün de bayram. Bugün de bir şey yapılmıyor. Hadi bugün de relax, böyle izliyorum ben. Diziler, filmler, korku filmleri, kriminal filmler. <laughs> Severim öyle şeyler. Onları iz- bulurum ya bir şey izleyecek bir şeyler. Ama bir şey izlerken de insanın canı çekirdek istiyor, çips istiyor. O da şey değil. Fakat ben o kadar çok çipsler, çekirdekler arasında, ekmekler, börekler, çörekler arasında ağzıma bir yudum sürmeden dedim Zeynep yaptın, yine yapabilirsin. Alıyorum su şişelerini yanıma, oturuyorum film izlemeye. <laughs> Yarın sabah göreceğiz ne yaptığımızı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.